Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor'dan sakatlanıp diskalifiye edilen Merve Aydın'dan şok eden haber. Acun Ilıcalı'nın nutku tutuldu, konuşmakta zorlandı. TV8 ekranlarının en sevilen yarışmalarından biri olan Survivor'da Merve Aydın'ın kabus gibi bir sakatlık yaşaması gözyaşlarına neden oldu. Yarışmaya devam edip etmeyeceği ise hayranları tarafından araştırmalara neden oldu. Acun Ilıcalı ise raporların iç açıcı olmadığını açıklayınca milyonlar hüngür hüngür ağladı. İşte Acun Ilıcalı'nın bile nutkunu tutan o sakatlık. Acun Medya tarafından ekranlara gelen Survivor All Star'ın son bölümünde ilk dokunulmazlık için takımlar kıyasıya bir mücadele verdi. Merve Aydın ise Nisa Bölükbaşı'yla çıkmış olduğu oyunda skandal bir sakatlık yaşadı ve olduğu yere yığıldı. Ayağını çarptığı düşünülen Merve Aydın'ın aşil tendonu olarak bilinen kasın tamamen koptuğu ortaya çıktı. Peki, Merve Aydın yarışmaya devam edecek mi? Survivor yarışmasında Batuhan Karacakaya, Merve Aydın için konseyde, Murat Ceylan, Merve'nin aşil tendonuna baktı ve olumsuz anlamında kafasını salladı. Kocaman bir kasın yok olduğunu açıkladı. Ben çok üzüldüm, sözlerini dile getirmişti. Bunun ardından Acun Ilıcalı ise Merve Aydın hakkında açıklamada bulundu. Acun Ilıcalı, kabus gibi geçen konseyde Merve Aydın için kendisiyle uzun bir süre görüştüm ve çok talihsiz bir olay yaşandı. Sakatlık belasının Survivor'da bazen yarışmacılara ne kadar darbeler vurabileceğini gösteren bir olay. Merve'ye bir ağabeyi olarak ona bazı tavsiyelerde bulundum. Gözyaşlarıyla başlayan bir konuşmanın sonunda Merve'yi bıraktığım nokta iyi bir nokta. Ancak Merve'nin yaşadığı ağır bir sakatlık. Canımızdan ve sağlığımızdan daha önemlisi yok. Ortopedik sakatlıklar bir süre sonra geçiyor ve normal hayatına devam ediyor. Sevgili Merve'nin Survivor macerası sona erdi. Bir mucize bekliyorduk ama olmadı. Yapılan kontrollerde devam etme şansı olmadığı net olarak gözüküyor, sözlerini dile getirdi. Yarışmadan yaşamış olduğu ağır sakatlıktan dolayı ayrılan Merve Aydın'ın son durumu yürekleri sızlattı. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşabilirsiniz. Hoşça kalın.